Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT DÜNYASI'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar koleksiyonlara devam ediyoruz. Bugün yeni koleksiyonumuz yok. Ben bu yeşil defterdeki, yani buradaki bütün koleksiyonları bitireceğim. Yeni koleksiyon eklemeden. Sonra yeni bir defter ekleyeceğim ve o zaman yeni koleksiyonlar yapacağım. O zaman hadi paketlerimi seçmeye geçelim. Bugün arkadaşlar paketleri ben seçeceğim. O yüzden bu videonun altına hangi paketleri istediğinizi yazmayı unutmayın. Geçen videomuzdaki yeni koleksiyon Roblox kızı. Şimdi şu paketi açalım. Puzzle koleksiyonu. Buradan bu mavi olanını açalım. Tabak av koleksiyonu. Bundan 4 tane paketi kaldı. Bu normal olan patiyi açalım. Pişirme koleksiyonu. Donat açalım. Burada Pusheencat kedi koleksiyonu vardı. Şu paketimizi açalım. Dondurmalı kedi. Pandora'dan şu paketi açalım. Toca Boca World'dan da şu paketi açalım. Toca koleksiyonu. Buradan şu yıldızlıyı açalım. Bilinmeyen saymıyor. Buradan da bu turuncuyu açalım. Evet. Şimdi ise açtığımız paketlere bir bakalım. Böyle. Evet, ilk koleksiyonumuza başlayalım. Pişirme koleksiyonu. Bugün böyle donat açıyoruz. Bize bu şekilde bir yumurta çıktı. Numarası 3 buraya. Ve bizim sonraki koleksiyon videomuzda şeylerimiz bitiyor. Malzemelerimiz bitiyor. Ve diğerinde de hangi yemek çıktığına bakıyoruz. Şimdi ise puzzle koleksiyonu. Bir mavi paket açıyoruz. Bize böyle bir parça çıktı. Numarası da 6. Evet. Sanırım sonra 4, sonra da 2 çıkacak. Evet, bu şekilde alıyor. Şimdi Pandora. Hemen paket açıyoruz. Evet, bugün bize böyle kulaklık çıktı. Bunu da şöyle şuraya asalım.
Evet. Sanırım buradaki koleksiyonlarımız bitti. Şimdi arka tarafını açacağız. Buradaki kızı çıkardım ve buraya annemin Ravza ile videoda çizdiği o milkshake'i yapıştırdım. Tabu kabuğu. Şimdi geçiyoruz. Pusheencat koleksiyonu. Evet, bugün böyle dondurmalı bir kedi açıyoruz. Evet, bugün bize 8 numaralı sticker çıktı. Ve bu şekilde deniz kızı Pusheencat. 8 numara buraya. Ve yanında deniz kabukları da var. Ve tokası. Kuyruğu falan bence çok tatlış. Şimdi bunu 8 numaraya yapıştırdım. Evet, çok tatlış oldu. Şimdi toka koleksiyonu. Şimdi de bu sayfadan çıkacak çünkü diğer sayfa bitti. Böyle bir paket açıyoruz. Evet. Tararam. Bize böyle çok tatlı bu tokalar bir ara ünlüydü. Bende de var tam 2 tane. Bu şekilde. Böyle çiçek desenli, ortası böyle farklı renkli. Bu 7 numaraymış. Buraya. Evet, bu şekilde oldu. Bakalım bu iki tokamız neymiş? Çünkü ben de bu iki tokayı unuttum. Bilinmeyen Sanrio. Evet. Böyle bir turuncu paket açıyoruz. Adı neymiş? Cihi Çipi Hamonça. <laughs> Okuyamıyorum arkadaşlar ben bunu. Siz bunu okuyabiliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben bunu okuyamıyorum yani. Ama adı böyle yazılıyormuş. Ben bunu okuyamıyorum. Ve bu şekilde çok tatlı bir maymun. Böyle kafasının üstünde muz var. Böyle pembe renkli çok tatlış bir maymun. Çiğ çay monçeymiş arkadaşlar. Bu şekilde şimdi adını yapıştıralım. My Little Pony koleksiyonundaki gibi bunun da böyle adı var. Çünkü ben My Little Pony izleyen biri değilim ama seviyorum. Tabapal koleksiyonu. Bugün böyle normal bir tabapal açıyoruz. İnşallah bir numara çıkmaz. Ya bir numara çıktı. Bu sayfayı bitiriyoruz arkadaşlar bugün. Bize böyle bir tabapal çıktı. Ben bunların şimdi çıkmasını istemiyordum şu üst olanların ama sanırım başka üstte olan kalmadı. Ben bunlar sonralardan çıkmasını istiyordum ama yapacak bir şey yok. Böyle çok güzel bence bu da. Ama benim favorim bu. Bu da bir numara buraya. Hiç daha hiçbir sayfaya çıkmadı.
Evet, bunu da şu şekilde bir numaraya yerleştirdim. Evet. Şimdi ise Roblox değil, Toca Boca World. Roblox'u zaten Roblox'u bundan sonra en son açacağız. Ama Toca Boca World. Şimdi bugün bakalım bize erkek mi çıkacak, kız mı çıkacak? Çünkü çocuklar bitti ve bize erkek çıkıyor. Bu şekilde bir vücudu, bu şekilde bir kıyafeti ve bu şekilde de bir saçı. Bu numarası 6. Buraya. O zaman hemen yapıştıralım. Evet, şimdi saçını. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ise Roblox. Evet, bakalım bugün bize nasıl bir Roblox kız çıkacak ve biz böyle çok güzel bir kız açıyoruz. Üstünde yok yazılı. Ha arkadaşlar, bunu herkes bilir. Bize bugün böyle vagon çıktı. Bacon mu? Vagon mu? Bacon herhalde. Bu şekilde. Oyuna ilk başladığımızda size verilen karakter bu oluyor. Ve buradaki kız. Bu numarası 2'ymiş buraya. İnşallah bir sonraki videomuzda da bir çıkmaz. Yoksa biz gene bu sayfayı bitiriyoruz. Bak arkadaşlar, benim çoğu koleksiyonlarımda hep ilk sayfa bitiyor, sonradan diğer sayfaya kalıyor. Anlamıyorum, bütün koleksiyonlarımda öyle oluyor yani. Ve bu daha çok güzel oldu. Bitti. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.